Amada TECH tarafından 2016 yılında yapılan Ar-Ge çalışması sonucu sektöre kazandırılan Double Decker Lift birçok ülkeye de ihracatı yapılmıştır. Dünyanın önde gelen uluslararası fuarlarında sergilenmiş olup ziyaretçilerinin büyük beğenisi kazanmıştır. Amada TECH özel konfigürasyon serisi servis asansörlerimiz 50 metreye ve 15 durağa kadar seyahat edebilir. Farklı ölçülerde imalatımız vardır. 100 kilodan 300 kiloya kadar yük taşıyabilir. Double Decker Lift servis asansörümüz çift katlıdır. Her katta giyotin ve manuel kapı bulunmaktadır. Servis asansör kabini iki fonksiyonlu kullanma fırsatı sunuyor. Çift katlı servis asansörümüzde üst kabinde siparişlerinizi, alt kabinde kirli bulaşıkları taşıyabilirsiniz. Double Decker Lift servis asansör ürünümüz 304 kalite paslanmazdan imalatı yapılmakta, hijyenik şartlara uygun olup, Sağlık Bakanlığı ve Turizm Bakanlığı şartlarına ve tüm konfigürasyonlara uyum sağlamaktadır. Double Decker Lift ihtiyacınıza uygun ölçüye göre yapılmaktadır. Her bir projenize uyarlayarak binanın parametrelerine ve ihtiyacınız olan ölçüye göre bir entegrasyon çözümü sağlıyoruz. E-kataloğumuzu inceleyerek en iyi ürünü ve en iyi konfigürasyonu seçmek için ihtiyaçlarınıza uyarlanmış özellikleri belirlemenize yardımcı oluyoruz. İmalatçı firma garantisi ve uygun fiyatlar ve güçlü referanslarımız ile yemek asansöründe birçok mimarlık firması ve kafe restoran firmalarının çözüm ortağı oluyoruz.